Merhabalar, ben Atalay Turhan. Yeni bir Revit dersine daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde arazi modelleyeceğiz. Bunu nasıl yapabiliriz? İsterseniz hemen konuşalım. Here we go. Öncelikle yapımı komple bir seçiyorum. Bunu bir gruplayacağım. Şöyle grup diyorum. Evet, OK dedim. Şimdi bu grupladım yapıyı gizliyorum. Üst katımı. Bunu isterseniz hemen bir gizleyelim. Şimdi burada giriş katımız burada. Bu giriş katının altına bir arazi lazım. Bunu da site durum planına giriyorum. Site'dayken şurası binanın ön cephesi, burası da arka cephesi. Şöyle site'dayken hemen başladım. Şurada Main Site kısmına giriyorum. Buradan Topo Surface kısmına giriyorum ve burada Elevation, yükseklikler kısmına giriyorum. Yükseklikler kısmından ben ilk başlangıç yüksekliğimi 300 olarak belirliyorum. Sırayla tıklıyorum. Sonra bir seviye aşağı indiriyorum. Bir seviye aşağı indiriyorum. Evet, sırayla ilerliyorum. Ve en sonra da 0 yüksekliğine ulaşıyorum. Evet. Finish Surface deyip 3 boyuttan view bir bakıyorum. Gördüğünüz gibi yapının içi toprakla doldu. Şimdi şöyle araziye farklı açılardan baktığımızda şöyle toprağın kalınlığını göremiyorsunuz. Toprağın kalınlığını görmek isterseniz de şunu yapacaksınız. Aşağıya doğru iniyorum. Şurada Excellence kısmından Section Box kesit kutusundaki checkbox'ı aktif ediyorum. Apply dediğimde checkbox'ım geldi. Şöyle tab'dan bakıyorum. Seçtim ve yön oklarıyla bunu biraz oynayacağım. Şimdi şöyle buralardan tutarsam, bakın şöyle hemen tutalım. Aldım, bıraktım. Bu taraftan da aldım, bıraktım. Şu taraftan da aynı şekilde çekelim.
Evet, şöyle biraz seçmesi biraz şey olabiliyor ama sonra sıkıntı kalmıyor. Biraz alıştıktan sonra bakın. Şöyle gördüğünüz gibi binanın içerisini toprakla dolduğunu görüyorsunuz. Yapı şöyle toprağın artık kalınlığını görebiliyorsunuz Section Box sayesinde. Gelelim yapının içerisindeki toprağı boşaltmaya. Bu toprağı nasıl boşaltabiliriz? Ondan da isterseniz biraz bahsedelim. Toprağı boşaltmak istiyorsanız tabi boşaltacağınız alan araziden daha küçük olmalı. Eğer sizin toprağı boşaltacağınız alan araziden büyük olursa hata raporuyla karşılaşırsınız. Bazen arkadaşlar yapıda daha fazla alan boşluk açmak istiyor ama arazi küçük olduğu için buna Revit izin vermiyor doğal olarak. Şimdi devam edelim. Site'ıma geldim. Arazimi seçiyorum. Arazimi seçtim. Şu anda tam izini görebiliyorsunuz. Bakın buradan Massing and Site kısmına geldiğimde şurada Building Pad, yapının oturacağı alanı bana soruyor. Building Pad özelliğine geliyorum. Building Pad'e geldim. Binanın oturacağı alanı oluşturmam lazım. Şurada wireframe dersem şuradaki havuzu da daha rahat göreceğim. Oradaki döşemi de sonuçta seçimden düşmem gerekiyor. Ve isterseniz devam edelim. Ben burada Pick Walls'la mı başlayalım? Bakalım. Şöyle biraz yakınlaşalım. Pick Lines. Evet. Şöyle algıladı bakın. Tıkladım. Şuraları seçiyorum. Evet. Bordürlerimi seçiyorum gördüğünüz gibi. Şu bordürleri dönüyorum. Evet. Fazladan bir çizgi olmamasına dikkat ediyorum köşelerde. Fazladan veya eksik. Ve finish'le onaylıyorum. Ve 3 boyuttan isterseniz bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi toprağı boşalttık. Tabii ki bu alanı biz ucu ucuna boşalttım. Hani bu kadar toprağın binaya yakın olmasını tabii ki istemezsiniz. O zaman ne yapalım? Site'e tekrar dönelim. Yapım arazimi seçiyorum. Edit Surface kısmında bakın tekrar şöyle bir kontrol ediyorum. Bir problem görünmüyor. Sonra burada binamın izine bakın şöyle seçtim. Topografya bakın. Ve burada tekrardan arazim üzerinde çalışacağım. Şöyle fazla toprağı buradan tekrar geri kaldıracağım. Şöyle Edit Boundary diyorum. Bakın sınırı düzenle. Bordürleri düzenle diyorum. Site'e geri geldim.
Şu çizgileri şöyle bir siliyorum. Çünkü çok fazla toprak yaklaştı yapıya. Bunun için de yine tıkladım. Bu sefer offset özelliğini veriyorum biraz. İşte yapıdan ne kadar uzaklaş toprak? 1 metre uzaklaşsın bakalım. Şöyle 1 metre toprağı binadan uzaklaştırıyorum. Ki 1 metre bile aslında yeterli değil ama şöyle fikir vermesi açısından bunları da buraya yerleştiriyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi biraz daha yapıdan uzaklaştı ara toprak. Finish'le onaylıyorum. Tekrar 3 boyuttan baktığımda evet, gördüğünüz gibi biraz daha uzaklaşabildik. Dediğim gibi hani ne kadar bu oranlara dikkat ederseniz o kadar iyi olacaktır. Ben bu şekilde yapıya oturan toprağı boşaltmış oldum. Tabii ki siz yapınız, ben tabii ki pikleme yöntemiyle yaptım ama sizin yapınız ovalse hani o tür durumlarda yay gibi objelerle de o dönüşleri gerçekleştirebilirsiniz. Bugünkü dersimi tamamladım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Revit dersinde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.